Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Malazgirt Milli Park alanında Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz kırk dokuzuncu yıl dönümü kutlama programına katıldı. Erdoğan, medeniyetimizin bir fetih medeniyeti olduğunu belirtti.
Şehir şehir, köy köy Anadolu'nun fethi gerçekleşti. Malazgirt Ovası'ndan başlayıp, yani buradan başlayıp Ege ve Marmara kıyılarına kadar ilerleyen ecdadımız fethettikleri bu toprakları vatan edindi. Çünkü bizim medeniyetimizde fethetmek, işgal etmek, yağmalamak değildir. Fethetmek, Allah'ın emrettiği adaleti o beldede hakim kılmaktır. Eğer ele geçirdiğimiz bir yerde adaleti tesis edemediyseniz, zulme engel olamadıysanız orayı fethettik diyemezsiniz. Her zaman söylediğimiz gibi asıl olan gönüllerin fethedilmesidir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeminde son dönemde Yunanistan'la yaşanan gerilim de vardı.
Daha bir asır önce Anadolu'yu perişan bir şekilde terk etmek zorunda kalanların şimdi Ege'de sahte kabadayılık peşinde koşması, mezarlıkta ıslık çalma psikolojisinin tezahüründen başka bir şey değildir. Korkunun ecele faydası yoktur. Türkiye Akdeniz'de de, Ege'de, Karadeniz'de de hakkı olanı alacaktır. Biz nasıl kimsenin toprağına, egemenliğine, çıkarına göz dikmiyorsak, kendimize ait olanlardan da asla taviz vermeyeceğiz.